Merhaba, Power B I ile ilgili bu yirminci videomuzda ödev uygulamamızın ikinci bölümüne başlayacağız ama birinci bölümde bir şeyi unuttuk. Birinci bölümün ikinci aşamasına dahil edebileceğimiz bir işlemi gelin burada yapalım. Ondan sonra ikinci bölüm aşamalarına geçelim. Şimdi bu noktada önce giriş menüsündeki veri dönüştürmeye baş-, basıp Power Query Editör'e gidiyoruz. Power Query Editor üzerindeyken takvim adlı sorgu tablomuzu seçiyoruz. Takvim adlı sorgu tablomuzun tarih sütunu üzerinden hafta başı, günün adı, ay başı, ayın adı, yılın çeyreği, yıl gibi bilgileri ayıracağız. Bunu sütun ekle ile sütun ekle menüsünden, sütun ekle menüsündeki tarihten ve saatten grubundaki tarih butonu kullanarak yapacağız. Gelin hadi yapalım. İşte önce ne dedik? Hafta başı. Hafta seçeneğine gittik. Bakın burada hafta başı diyor. Haftanın başı hangi tarihe geliyorsa buradaki mevcut tarih için bu tarihin içinde bulunduğu haftanın başlangıcı hangi tarihe denk geliyorsa onu bize burada yazıyor. Günün adı, gün kısmına geldik. Günün adına tıkladık. Bu tarih hangi güne karşılık geliyorsa bize onu gösteriyor. Ay başı tarihe geldik. Burada, e, bir şeyi yanlış yaptık. Hemen düzeltelim. Eklenen gün adını tarih sütunundan yapacaktık. Hafta başı sütunu seçili kaldığı için yanlış yaptık. Gün adı dedik. Tarihin gün karşılığını getirdi. Tamam, çok güzel. Yine tarih sütunu seçili. Yine sütun ekle tarih altında. Bu sefer ne dedik? Ay başı. Bakalım ay seçeneğine geldik. Ay başına tıkladık. İşte ilgili tarihin bulunduğu ayın, e, birinci günü, yani o ayın ilk tarihini bize gösteriyor. Ayın adını getireceğiz. Yine tarih sütununu seçelim. Hafta başını ekledikten sonra o seçili kalmıştı. O hatayı yapmayalım. Tarih sütununu seçelim. Tarih butonu altından aya geldik ve ayın adı. Bu tarihin içinde bulunduğu ayın adı. Şöyle filtrelere bakarsak işte aylar, günleri özellikle bakarsak yine günler burada. Tarih sütunumuz seçili. Tarih, yıl, yılın çeyreği. Ee, burada çeyrekten gideceğiz buna. Çeyrek seçeneğinde yılın çeyreğine tıklıyoruz. İşte hangi çeyrek içerisinde olduğu, birinci çeyrek mi, ikinci çeyrek mi, üçüncü çeyrek mi, ilgili tarih hangi çeyrekteyse onu gösteriyor. Son olarak yine tarih sütunumuz seçiliyken tarih butonundan yıla geliyoruz. Yılını, o tarihin sadece yıl kısmını buraya yazdırıyoruz. Şimdi bu ayrımı da yaptıktan sonra giriş menüsünden kapat ve uygula deyip, e, Power B I'daki görünümümüze, rapor görünümümüze dönüyoruz ve sonrasında burada yine işlemlerimize devam edeceğiz. Şimdi bu ödev uygulamasının ikinci bölümünde rapor görünümündeyken öncelikle bir veri şey model görünümüne, yani tablolar arası ilişkilendirmeyi yapacağımız, yapabileceğimiz görünüme gidelim. Model görünümüne. Şimdi burada, eee, Tablolarımızı birbirine bağlayacağız. Videonun bu bölümünde ilerlemeden önce bir şey fark ettim. Ee, biz yine birinci bölümün ikinci aşamasında bir veri almayı eksik yapmışız. Klasörden veri alacaktık. Onu eksik yapmışız. Hemen giriş menüsü veri aldan daha fazlaya tıklıyoruz ve e, Transactions diye bir tane klasörümüz var. Onun altındaki iki dosyayı aynı anda alıp birleştireceğiz. O yüzden klasörü seçiyoruz. Bağlan diyoruz. Ve açılan pencerede göz at deyip önce klasörün olduğu yeri buluyoruz. Klasörümüz nerede kayıtlıysa, işte mesela benim masa üstümde ödev klasörünün altında Transactions. Tamam diyorum. Bunun altında iki dosya birden var. İkisini aynı anda alıp birleştireceğiz. Bu dosyaların yapısı aynı olmalı. Sütun başlıkları aynı olmalı. Değilse birbirlerinde olmayan sütunlar eklenerek ilerliyor ama birebir aynıysa da verileri direkt alt alta ekleyerek yapıyor. Ee, şimdi ben burada direkt birleştir, verileri birleştirip yükle diyeyim bakalım. Birleştir ve yükle. Bu sefer Power Query Editor'e gitmeyeceğim. Transactions ee, da buraya alacağız. Aslında veri dönüştürmeye gidip başlıkları değiştirebilirdim ama kalsın, çok dert değil. Ya da tamam dedikten sonra da veri dönüştürmeyle gidip değiştirebiliriz. Evet, videoda çok uzatmamak için burada yaptığım detayları videoya kayıta almadım. Ee, veri giri, Power B I'deki giriş menüsünden veri dönüştürmeye tıklayıp buraya geldiğimde işte satışlar tablosunda öncelikle burada kaynak adı diye bir sütun vardı. Giriş menüsündeki sütunları seçten o kaynak adı sütunun işaretini kaldırdım. Yani onu gerek olmadığını ifade ettim. Tablonun adını, sorgu tablosunun adını satışlar olarak değiştirdim. Sütun başlıklarını da Türkçeleştirdim. Şimdi bu şekilde yedinci tablomda hazır. Kapat, uygula deyip tekrar Power B I ekranına dönüyorum ve Transactions'ın burada olduğunu da görüyorum. Evet, şimdi ikinci bölüme kaldığımız yerden devam edebiliriz. Şimdi burada artık satışlar tablomuzu, şu satışlar tablomuzu, bu bizim işlem tablomuz, bu satışlar tablomuzu, e, aşağıya aldım ve bunu müşteriler, ürünler ve mağazalar tablolarıyla bağlayacağım. Müşteriler, ürünler ve, e, mağazalar. Şöyle diğerlerini bir kenara alayım. Müşteriler, ürünler ve mağazalar. Şu an ilk başta bu üç ta-, üç, e, tabloyla bağlayacağım. Şimdi bizim, e, veri modellemede hatırlayalım geçmiş videolarımızdan. İki tip tablomuz vardı. İşlem tabloları, fact tabloları ve dimension, boyut tabloları. Şimdi üsttekiler dimension, boyut tablolarımız, alttaki satışlar tablomuz ise Bizim işlem fact tablomuz. Burada e, müşteriler, mağazalar ve ürünlerdeki e, başlıkları satışlardaki ilgili başlıklarla eşleştireceğiz. Şimdi bir bakalım hatta. Burada bakalım sağ taraftan. Şimdi mağazalar tablomuzda ne var mesela? Mağaza I D var. Satışlarda da mağaza I D var. Hatta şöyle yapalım. Mağaza I D'yi seçelim. Mağaza I D'yi seçtikten sonra bunun için şu e, gelişmişten, şuradaki özelliklerde gelişmişten özetleme ölçütünü de yok diyelim. Yani sayısal bir veri gibi algılamasın. Gerçi bunlar eşleştirilince ortadan kalkacak ama yine de e, bunu da yapsam iyi olabilir. Bu aynı şekilde satışlar tablosunun mağaza I D'sini de yok yapıyorum. E, satışlar tablosunda müşteri I D'yi yine e, özetleme ölçütünü yok yapıyorum. Ürün I D'nin satışlar tablosundaki ürün I D'nin özetleme ölçütünü yok yapıyorum. Güzel. Sonra müşteriler tablosunda bakıyorum. Müşteri I D'yi aynı şekilde özetleme ölçütünü yok diyorum. E, müşteriler, mağazalar, ürünler adlı üç tane tabloyu satışlarla ilişkilendireceğim. Şimdi müşteriler tablom burada, mağazalar burada. Güzel. Bir de ne dedik? Ürünler dedik. Ürünlerde de ürün I D'yi aynı şekilde özetleme ölçütünü yok diyelim. Şimdi e, tabloları ilişkilendirmenin birden fazla yolu var. E, burada şimdi mesela görmek biraz zor olduğu için ilişkileri yönete basıyorum. Giriş menüsünde bir daha gösteriyorum. Giriş menüsünde ilişkileri yönet butonuna basıyorum. Sonra burada yeni ilişki diyorum. Şimdi hangi tablodan hangi tabloya? Müşterilerden satışlara. Ha, bunun öncesinde bir şey daha yapmak istiyorum yalnız. Müşteriler, mağazalar ve ürünler tablolarındaki işte müşteri I D, mağaza I D ve ürün I D sütunlarımı e, birincil anahtar, anahtar sütunu haline getirmek istiyorum. Primary key anahtar sütunu haline getirmek istiyorum. Şimdi burada hemen tablolarıma dönüyorum. Mağazalar tablosunu seçiyorum. Burada anahtar sütunu diye bir şey görüyorum. Şu an model görünümündeyim. Model görünümünde mağazalar tablosunu seçtikten sonra anahtar sütunda işte mağaza I D'yi seçiyorum. Yani mağazalar tablosunun mağaza I D sütununu e, primary key anahtar sütun yapıyorum. Aynı şekilde müşteriler tablosunu sağ taraftan seçiyorum. Bunun anahtar sütununu da müşteri I D yapıyorum. Son olarak sağ tarafta e, ürünler tablosunu seçiyorum ve bunun da anahtar sütununu ürün I D yapıyorum. Şimdi bu üç tabloda e, müşteriler tablosunda müşteri I D, mağazalar tablosunda e, mağaza I D, ürünler tablosunda da ürün I D'yi yaptım. Şimdi müşteriler tablosundaki müşteri I D'yi satışlar tablosundaki müşteri I D'nin üstüne sürükleyip bırakabiliyorum eğer görebiliyorsam. Ama bu zor olabilir. Giriş menüsünde ilişkileri yönete tıklıyorum. Yeni ilişki diyorum.
Tablo olarak önce mağazalar tablosunu mesela seçeyim. Sonra diğer tablomuz satışlar tablosu. Bizim fact tablomuz, işlem tablomuz hep satışlar tablosu olacak. İşte mağaza I D'leri otomatik eşleştirdi aynı başlık altında. Bire çok ilişki kardinalitesi. Bunları veri modellemede uzun uzadıya anlatmıştım. İşte filtre yönü tek yön olacak. Ee, dimension boyut tablosundan fact işlem tablosuna doğru yeni ilişki müşteriler tablosundaki e, müşteri I D ile satışlar tablosundaki müşteri I D'yi burada eşleştiriyoruz. Tamam. Ve de son olarak bir ilişki daha kuruyoruz. Ürünler tablosundan yine satışlar tablosuna. Tabloları seçtiğimizde zaten sütun başlıkları aynıysa e, bu şekilde birbirlerini görüp ilişkilendirmeyi yapabiliyor. Tamam diyorum ve bunu da kapatıyorum. Şu anda e, müşteriler, mağazalar ve ürünler tablolarından satışlar tablosuna bir ilişki gerçekleştirdim. Çok güzel. Şimdi e, benim takvim tablomun da aynı şekilde bu tabloyla ilişkilendirilmesinde fayda var. Onun için de şöyle yapıyorum. Takvim tablosunun tarih sütununu satışlar tablosundaki stok tarihiyle. Bunun için bir kez daha ilişkileri yönet diyorum. Şimdi yeni ilişki diyorum. Tak, takvim tablosundan satışlar tablosuna bir e, tablo ilişkilendirmesi yapmak istiyorum. Şimdi burada başlıklar aynı olmadığı için direkt görmedi ama takvim tablosunun tarih sütunuyla satışlar tablosunun stok tarihi sütununu eşleştiriyorum ve kaydet diyorum. Bu şekilde takvim tablosunu da ilişkilendirmiş oldum. Şimdi iadeler tablosuna da yine ürün, takvim ve mağazaları bağlayacağım. İadeler tablosuna da ürün, takvim ve mağazaları bağlayacağım. Şimdi iadeler tablosu da benim bir ee, fact işlem tablom. Onu da şöyle yine burada tutayım. Bölgeleri de şöyle sola alayım. Şimdi burada ürünler, takvim ve mağazaları bağlayacağız dedik. İlişkileri yönetiyoruz. Yeni ilişki diyoruz. Ürün tablosundan, ürünler tablosundan iadeler tablosuna ürün I D'leri eşleşti. Tamam dedik. Sonra bir ilişki daha kuruyoruz. Takvim tablosundan yine iadeler tablosuna. Bu sefer e, takvim tablosundaki tarihle iadeler tablosundaki iade tarihini biz burada manuel seçiyoruz. Kaydet diyoruz. Ve son olarak da mağazalar tablosuyla yine takvim tablosunu mağazalar ve takvim tablolarını seçtik. Burada otomatik bir eşleşme olmadı. Peki bakalım, ee, yanlış seçmişiz çünkü. Mağazalarla takvim değil, mağazalarla iadeler. Heh. Mağaza I D sütunları eşleşti ve tamam dedik. Şimdi burada ilişkiler kuruldu. Ee, Bir de bir de şimdi bölgeler tablomuz var bizim. Şu ana kadar onu hiçbiriyle bağlamadık. Bölgeler tablosundaki bölge grubu I D bizim, e, mağazalar tablomuzda var. Yeni ilişki dedik. E, mağazalar tablomuzu seçelim. Sonra bölgeler tablomuzu seçelim. İşte burada, e, bölgeler tablosundan mağazalar tablosuna doğru bire çok ilişki var ama bunun tam tersi de, e, geçerli. Buna da tamam dedik. Şimdi burada da bunu kapatıyoruz. Burada da şunu şöyle biraz sağ tarafa alırsak, ürünleri de içeri alıp mağazaları dışarı alırsak, burada aslında şöyle bir durum da görüyoruz. Şu anda bizim, şu anda bizim, e, bölgeler tablosundan mağazalar tablosuna ve mağazalar tablosundan da satışlara bir kar tanesi modeli oluştu. E, bununla birlikte, bununla birlikte bizim satışlar ve iadeler tablolarımız içinde yıldız şeması. E, mesela satışlar tablomuz için takvim, mağazalar, ürünler ve müşterilerden oluşan bir, yani bu dimension, boyut tablolarının olduğu bir yıldız şeması. İadeler tablosu için de aynı şekilde, e, bir yıldız şeması söz konusu. Hatta yeni düzen diyelim. Buraya mesela satışları koyalım. Sonra üzerinde sağ tuş tıklıyorduk. İlişkili olanları, e, ilgili tabloları ekliyorduk. Yani direkt bununla bağlantılı olanları. Ve bakın işte satışlar tablosu, takvim, müşteriler, mağazalar, ürünlerle bağlı. Buna satışlar diyeyim. Yani bunu da ayrı ayrı gösterelim burada. Daha net olsun. Yani öbür taraf mesela şurası biraz daha karmaşık gözüküyor. Burada doğrudan ilişkili yıldız şemalarını özellikle gösteriyor. İadeler, bunu, bunları hep veri modellemede anlatmıştım. Sadece burada uygulamada pekiştirmek amacıyla hızlıca yapıyorum. Çok uzatmadan anlatım, bu uzatmamaya çalışarak. İadeler tablosu içinde ekledik. Evet, bu şekilde iadeler tablosuyla gördüğünüz gibi bağlantılı takvim, ürünler ve mağazalar var. Satış tablosuyla bağlantılı da takvim, müşteriler, mağazalar ve ürünler var. Hepsi de burada bölgelerden mağazalara ve mağazalardan satışlara da bir kar tanesi şeması var. Yıldız ve kar tanesi şemalarını, kardinalite konusunu da burada, e, bir gözden geçirmiş olduk. Şimdi, e, rapor görünümünden ve, e, tablolardan bazı alanları gizleyeceğiz. Mesela Region I D'yi gizlemek istiyoruz burada. Region I D. Burada kar tanesi şeması, yani bölge grubu I D mağazalarla, mağazalarda mağaza I D üzerinden satışlarla bağlı. Burada bir karışıklığa mal vermemek için her iki veri tablosunda, bölgeler ve mağazalar veri tablolarındaki, e, bölge grubu I D'yi gizleyeceğiz. Bunun da en basit yolu şuradaki Göz simgesine tıklamak. Bunu rapor görünümünde gizlemiş oluyoruz. Aynı şekilde mağazalar tablosunda yine bölge grubu I D için bunu gizledik. Şimdi bu bize rapor görünümüne geçtiğimizde burada tablolarda bunları görmememizi sağlıyor. Bu da yanlışlıkla onların kullanılmamasını sağlıyor. Yani biz bölge grubu I D'yi kullanmayacağız. Yanlışlıkla, e, yanlış bir tablodan seçerek işlem yapmamaya çalışacağız. Bu şekilde de işimiz güzelleşecek. Şimdi burada on beş dakikayı açtık ama, e, son bir adımı var. İkinci bölümü burada, e, bitirirken, ikinci bölümü burada bitirirken onu da yapalım. O da bu kayda girsin. Bu biraz on beş dakikayı geçmiş olsun. Birinci bölümde atladıklarımızı da çünkü yapmamız gerekti. Şimdi hemen burada, e, yine model görünümünde tüm tarih alanlarımız için, tüm tablolarımızın tarih alanları için, mesela iade tarihi için iade tarihini seçtik. Şöyle yapalım, hatta tablo görünümüne gidelim. Şimdi burada tablo görünümünde, e, gün, ay, yıl yani kısa tarih seçelim. Hemen işlem tarihimiz, stok tarihimiz tamam. Bölgeler tablosunda herhangi bir tarih var mı? Yok. İadeler tablosunda güzel. Tamam. Şimdi tablo görünümünde bunu ayarladık. Ee, ürün tablomuzun, ürünler tablomuzun product retail price yani, e, ürün perakende fiyatı, e, bunu, bunu ve product cost yani ürün maliyetini ve indirimli fiyatı, bu üç sütunu, e, dolarla görüntüleyeceğiz. Peki bunun için ondalık sayıda kalabilir. Şuradan para birimini seçelim. Şurada dolara tıklayalım ki zaten dolar geldi. Tamam. Ürün maliyeti aynı şekilde para birimi seçeceğiz. Para birimini seçtik. Ee, buradan para birimini de değiştirebiliriz. Sonra indirimli fiyat için son olarak aynı şekilde para birimi seçildi ama şu dolara tıkladık. Onu da dolar olarak gösterdik. Tamam. Şimdi bir müşteriler tablosunda yapacağımız bir işlemimiz kaldı. Müşteriler tablosunda müşteri şehrini, müşteri şehir, müşteri şehrini, e, şehir olarak şu veri kategorisi, sütun araçları menüsündeki veri kategorisinde bunları da geçtiğimiz videolarda anlatmıştık yine. E, Veri türleriyle ilgili veri modelleme vesaire oralara geldiğimiz başlangıçtaki videolarımızda ilk on video içerisinde bunları anlatmıştık. İşte bu tip verileri de kategorize ediyoruz burada. İşte müşteri şehrini şehir olarak kategorize ettik. Şimdi müşteri posta kodunu seçtik. Bunu da aynı şekilde posta kodu diye buradan kategorize ettik. Müşteri ülkeyi seçtik. Ülke bölge diye bir kategorizasyon var. Onu seçtik. Tamam, çok güzel. Ee, ve böylece veri kategori tiplerini de bunlar için ayarlamış olduk. Benzer bir şeyi mağazalar tablosunda yapacağız. Mağazalar tablosuna geldik. Burada ee, city, state ve ülkeyi birleştirmiştik full adres olarak. Peki adres sütununu seçtik. Burada adres sütununda hemen şöyle neyi seçelim? Adresi seçelim. Adres olarak veri kategorisini belirleyelim. Ee, o üç sütunu birleştirip tek sütun haline getirirken diğer üç sütunu bırakmamıştık. Aslında bıraksaymışız da iyi olacakmış. Peki gerekirse onu şeyden düzeltiriz. Çok problem değil. Ee, şimdi bunu da artık bu şekilde hazırladıktan sonra e, veri modellemeden modelleme görüntüsünü de kontrol ediyoruz. Artık bizim için her şey tamam, kaydediyoruz. İkinci bölümü de burada tamamlamış olduk. Bu biraz on beş dakikayı aştı planladığımın üstü. Çünkü birinci bölümün ikinci aşamasını unuttuklarım vardı ama ikinci bölümü de burada tamamlamış olduk. Ee, bir sonraki videoda üçüncü bölüme geçeceğiz. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Bu videomuz da burada sona eriyor.